Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere dördüncü sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi beşinci ünite konularından birisi olan İslam Dini ve Temizlik konusunu anlatacağım. İslam Dini ve Temizlik. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Temizlik ne anlama gelmektedir? Kaç türlü temizlik vardır? iki. Dinimizin temizliğe verdiği önem. üç. Güzel davranışlar insanın ahlakını güzelleştirir. dört. İbadetlerde temizlik şartı aranır. beş. Dinimizde beden ve çevre temizliği çok önemlidir. Birinci başlığımız temizlik ne anlama gelmektedir? Kaç türlü temizlik vardır? Temizlik, bedenimizin, giysilerimizin, çevremizin ve ahlakımızın kötü, çirkin, pis olan şeylerden arınmasıdır. Temizlik, maddi ve manevi temizlik olarak ikiye ayrılır. Maddi temizlik, bedenimizin, giysilerimizin ve çevremizin her türlü kirden ve pastan arındırılmasına denir. Manevi temizlik ise kalbimizin, duygularımızın her türlü kötü fikir ve düşünceden uzaklaşmasıdır. Yüce Allah bedenimizi, elbiselerimizi ve çevremizi temiz tutmamızı emretmiştir. Aynı zamanda Cenab-ı Allah rızasını gözeterek güzel davranışlarda bulunmamızı ve kötü davranışlardan uzaklaşarak kalbimizi kirden arındırmamızı istemiştir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şöyle buyurmuştur. Elbiseni tertemiz tut, kötü şeyleri terk et. Müddessir Suresi dört ila beşinci ayetler. Biliyor musunuz köşemizde şu tarifler var. Temizliğin bir diğer adı taharettir. Taharet sözlükte temizlenmek ve arınmak anlamına gelir. İkinci başlığımız dinimizin temizliğe verdiği önem. İslam dini temizliğe büyük önem vermiştir. Çünkü temizlik hem sağlık hem de ibadetler için gereklidir. Hastalığa neden olan mikroplar temiz olmayan ortamlarda çoğalır. Mikropların çoğalması insanların sağlığını bozar ve böylece hastalıklar yaygınlaşır. İslam dini toplumun sağlıklı, huzurlu ve mutlu olmasını istediği için insanların temiz olmasını ve çevresini de temiz tutmasını ister. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de temizlik imanın yarısıdır hadisiyle Cenab-ı Allah'a inanan bir kimsenin temiz olması gerektiğini vurgulamıştır. Aynı zamanda kendisi de bedenini, elbiselerini ve çevresini temiz tutarak Müslümanlara örnek olmuştur.
Üçüncü başlığımız güzel davranışlar insanın ahlakını güzelleştirir. Cenab-ı Allah rızası için yapılan her güzel iş ve davranış, kalbin kirden arınmasını sağlar. Örneğin sözünde durmak, adaletli davranmak, dürüst ve güvenilir olmak gibi güzel davranışlar insanın ahlakını güzelleştirir. Güzel ahlaklı olan bir kimse de başkalarına karşı kötü duygu ve düşünceler beslemez. Kalbindeki temiz duygu ve düşünceler davranışlarına yansır. İnsanlara karşı saygılı davranır ve onlara sevgiyle yaklaşır. Ayrıca maddi ve manevi yönden temiz olan kimse Cenab-ı Allah'ın sevgisini de kazanmış olur. Yüce Allah bu konuda şöyle buyurmuştur. Şunu iyi bilin ki Allah tövbe edenleri de sever, temizlenenleri de sever. Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayet. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa da sallallahu aleyhi ve sellem Allah temizdir, temizliği ve temiz olanları sever hadisiyle Müslümanlara Cenab-ı Allah'ın sevgisini kazanmak için temiz olmayı tavsiye etmiştir. Dördüncü başlığımız ibadetlerde temizlik şartı aranır. İbadet ederken Yüce Allah'ın huzuruna çıkıldığı için onun karşısında temiz olmak, ona olan sevgi ve saygımızın bir göstergesidir. Bu yüzden bazı ibadetlerin geçerli olması için temizlik şartı aranır. Örneğin namaz kılacak olan bir kişi abdest almalıdır. Bunun yanı sıra elbiselerinin ve namazın kılınacağı yerin temizliğine dikkat etmeli, kötü duygu ve düşüncelerden uzak durmalı ve Yüce Allah'ın huzuruna öyle çıkmalıdır. Bilgi kutusu. İhlas, sözlükte saflaşmak, arınmak anlamına gelir. Terim olarak ise ibadet ve iyilikleri gösterişten ve menfaat kaygılarından arındırıp sadece Cenab-ı Allah için yapmak demektir. Abdest, bedenimizdeki belirli organları dinimizin istediği şekilde yıkanması ve meshedilmesidir. Abdest nasıl alınır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdestin nasıl alınacağını bizlere hem anlatmış hem de uygulamalı olarak öğretmiştir. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği şekilde abdest şöyle alınır. Önce niyet ettim Allah rızası için abdest almaya denilerek niyet edilir. Euzu besmele çekilir ve eller bileklere kadar üç kere yıkanır. Bu sırada parmak aralarını ovalamaya dikkat edilir. Parmakta yüzük varsa altına su değmesi için yüzük oynatılır. Bundan sonra üç kere sağ avuca su alınarak ağza su verilir.
Her seferinde ağız çalkalanır. Ardından yine sağ avuca su alınarak buruna üç kere su verilir ve burun güzelce temizlenir. Sonra yüzün tamamı üç kere yıkanır. Önce sağ, sonra da sol kol dirseklerle beraber yıkanır. Bunun ardından eller ıslatılarak sağ elin içiyle baş meshedilir, yani sıvazlanır. Şehadet parmakları veya serçe parmaklarla kulakların içi, baş parmaklarla da dışı meshedilir. Sonra iki elin dış kısmı ile de boyun meshedilir. En sonunda da önce sağ, sonra sol ayak topuklarla birlikte yıkanır. Böylece abdest tamamlanmış olur. Beşinci başlığımız dinimizde beden ve çevre temizliği çok önemlidir. İnsanın sadece bedenini ve elbisesini temiz tutması, sağlık sorunlarını önlemek, huzurlu bir ortamda yaşayabilmek ve dini görevlerini yerine getirebilmek için yeterli değildir. Çevrenin temizliği de bedenin temiz olması kadar önemlidir. Çünkü bulunduğu çevre yeterince temiz değilse insan yine sağlık sorunları yaşayabilir. Bu yüzden de evimizin, sokağımızın, okulumuzun, bulunduğumuz ortamın temizliğine dikkat etmeliyiz. Cenab-ı Allah'ın insanlardan istediği temizliğe gereken özeni göstermeliyiz. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.